Herkese merhabalar. Yasime'nin mutfağından selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Bugün sizler için harika bir portakallı kek yaptım. Bugüne kadar bildiğiniz bütün portakallı kek tariflerini bir kenara bırakın. İddia ediyorum bu keki bir defa denedikten sonra kesinlikle lezzetinin bağımlısı olacaksınız. Yumuşacık pamuk gibi dokusu, misler gibi portakal kokusu ve ara dolgusuyla hepinizin çok beğeneceğinizi düşünüyorum. İnanın beğenmediğim hiçbir tarif size bu şekilde anlatmam. O kadar lezzetli ve hafif bir kek oldu ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tam da şu an portakalın bol bulunduğu bir mevsimdeyiz. Bu kış kekini mutlaka hepimiz deneyelim. Videomu sonuna kadar izlerseniz hiçbir detay atlamadan sizler de bu keki çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi hemen kekimizin yapım aşamalarına geçelim. Uygun bir yoğurma kabının içerisine üç adet yumurtayı alalım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ilave edelim. Kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz elli milim arkadaşlar. Klasik çay bardağının bir boy büyüğünü kullandım. Şimdi yumurta ve şeker tamamen köpük köpük oluncaya dek mikser yardımıyla çırpalım. Mikser yoksa aynı işlemi bir çırpıcı yardımıyla da yapabilirsiniz. Yalnız biraz daha güç gerektirecektir bu işlem. Yumurta ve şeker gayet güzel köpürdü. Şimdi içerisine yarım çay bardağı portakal suyu ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Kullandığım bardak ölçüsü aynı arkadaşlar. Videonun başında da sizlere bahsettiğim gibi yüz elli milimlik çay bardağı kullandım bugün. Bugün kekimizde süt ya da yoğurt kullanmayacağız. Sıvı malzemeleri bu kadar. Kısa süreli çırptıktan sonra artık mikseri çıkarabiliriz. Mikserle işimiz bitti arkadaşlar. Bir adet portakal kabuğu rendesi, bir buçuk su bardağı un, kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milim klasik su bardağı, bir buçuk pakette kabartma tozunu eledikten sonra kekimizin malzemeleri bu kadar arkadaşlar. Şimdi artık mikser kullanmayacağız. Bir çırpıcı yardımıyla hamuru çok fazla söndürmeden karıştıralım. Kek hamurunun kıvamı bu şekilde akışkan olacak arkadaşlar. Kesinlikle ekstra un ilave etmeyin. Verdiğim ölçülerin dışına çıkmayın lütfen. Keki pişireceğim kalıbı öncesinde sıvı yağla yağlayıp içerisine bolca un serpiştirdim kek hamurunun yapışmaması için. Kelepçeli bir kalıp kullanacağım ben. Sizin kelepçeli kalıbınız yoksa aynı şekilde yuvarlak bir fırın tepsisinde de pişirebilirsiniz. Yalnız tabanını iyice yağlayıp unlarsanız kekiniz yapışmayacaktır. Bu şekilde kalıbı bir iki defa sallayıp yere vuralım ki hiç hava boşluğu kalmasın içerisinde. Daha önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırına gönderelim. Kekimizi pişirelim.
Yaklaşık otuz dakikada kekimiz gayet güzel pişti. Ortasına bir kürdan batırarak pişip pişmediğini test edebilirsiniz arkadaşlar. Kürdan temiz çıkıyorsa kek pişmiş demektir. Bakın gördüğünüz gibi. İlk sıcaklığı çıktığı için artık kalıptan çıkarabiliriz. Servis yapacağım tabağın içerisine alıyorum hemen keki. Kekin dokusu enfes oldu arkadaşlar. Yumuşacık pamuk gibi, bakın sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten içerisinde süt ve yoğurt yok. Kullandığım malzemeleri de gördünüz. Yumuşacık bir dokusu var. Şimdi büyük bir bıçak yardımıyla keki ortadan ikiye keselim. Gördüğünüz gibi bıçak ne kadar büyük olursa o kadar rahat kesersiniz. Kekin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız? Pufuduk pufuduk yumuşacık bir kekimiz oldu. Kesinlikle hamurlaşma yok içerisinde. Kekimizi bir kenara alalım ve şimdi ara dolgusunu hazırlayalım. Tencerenin içerisine üç yemek kaşığı toz şekeri alalım. Üzerine iki yemek kaşığı nişasta ilave edelim. Mısır ya da buğday hiç fark etmez. Evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. iki çay bardağı portakal suyu da ilave ettikten sonra bir çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Tamamen karışınca ocağın altını açabiliriz. Ocağın altını artık açalım. Sos pişene kadar kesinlikle karıştırmayı bırakmayalım arkadaşlar. Eğer karıştırmazsak nişasta tencerenin dibine çökecektir. Mutlaka karıştıralım. Bu şekilde bakın koyulaşmaya başlayacak artık. Ocağın altını kısalım koyulaşınca. Kaynayınca sadece bir dakika kaynatalım ve ocaktan alalım. Sosumuz hazır. Bakın ne kadar güzel koyulaştı. Artık ocaktan alabiliriz. Hazırlamış olduğumuz portakallı sosu ocaktan alır almaz hemen kekin üzerine alabiliriz. Hiç bekletmemize gerek yok. Bir kaşık yardımıyla her yerine eşit miktarda gelecek şekilde sürelim. Ve daha sonra diğer kek parçasını da üzerine kapatalım. E, bu hazırladığımız meyveli sos keke harika bir lezzet katıyor arkadaşlar. Gerçekten kekin çok daha lezzetli olmasını sağlayan e, en önemli faktör arasında kullandığımız bu sos. E, kullandığınız portakal çok ekşi ya da çok tatlı olursa sosun içerisine eklediğiniz şeker miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Tadını kendiniz kontrol edin lütfen. Evet, kekimiz bu kadar. Şimdi artık süsleme aşamasına geçtik. Ortasına bir adet portakal dilimi yerleştirdikten sonra üzerini bolca pudra şekeriyle süslüyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kekimizin yapılışı gerçekten çok pratik, bir o kadar da lezzetli bir kek. Pudra şekerini serpiştirdikten sonra kekimiz servise hazır. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yani gerçekten görüntüsü lezzetini ele veriyor. Az sonra sizlerle iç dokusunu da paylaşacağım. Daha önceki tariflerimde olduğu gibi yine bu tarifte kullandığım bütün malzeme listesini videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız rica ediyorum, sadece malzeme listesinin ekran görüntüsünü alarak tarifleri yapmaya çalışmayın. Videoyu hiç atlamadan, detaylarını kaçırmadan tariflerimi denerseniz çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Şimdi kekimin dilimlenmiş halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız? Tek kelimeyle muhteşem bir kek oldu. Keşke kokusunu da sizlerle paylaşabilseydim. Mutfak harika bir portakal kokuyor şu an. Yumuşacık dokusuyla harika bir kek yaptık bugün. Üstelik yapılışı da gerçekten çok pratik bu kekin. Mutfağa girebilen herkes bu keki çok rahat bir şekilde yapabilir. Şiddetle hepinize tavsiye ediyorum. Mutlaka denemelisiniz. Dokusuna bakar mısınız? Yumuşacık sünger gibi. Bir tarifimizin daha burada sonuna geldik arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizlerin beğeni ve yorumları kanalımın büyümesi için gerçekten çok kıymetli. Bildirim zilini tüm olarak aktifleştirirseniz yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ve videonun paylaş butonuna basarak dilediğiniz kişilerle tariflerimi paylaşın lütfen. Ne kadar çok kişiye paylaşırsanız o kadar büyük kitlelere ulaşmış olur tariflerim. Ee, yeni tariflerle yine sizlerle buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun kıymetli takipçilerim.